Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, sonunda çok özür dileyerek Godfather 13.
There are men in this world who go about demanding to be killed.
bölüm. Hadi bakalım.
You must have noticed them.
Bu bölümde neler karşımıza çıkacak.
They quarrel in gambling games.
Bitecek ya.
They jump out of their automobiles in a rage.
Bir şekilde bitireceğim bu seri. Evet, bu sene olmadı.
They humiliate and bully people whose capabilities they do not know.
Ya da daha düzeltme gerekirse. Geçen sene olmadı.
These are people who wander through the world shouting, "Kill me."
<laughs> Bu sene olacak. Bu arada Godfather'la konuşuyoruz.
There's always somebody ready to oblige them.
Evet. Oyunu komple bir filmini ve oyununu analiz edeceğim. Öyle bir planı aklıma geldi. Bir de şimdi geldi aklıma. Parayı ne yapıyoruz? Silah falan oyun veriyor zaten. Yani normal bir GTA değil sonuçta. Elbise falan alabiliyor muyuz onu da bilmiyorum.
Hey, baby, it's Frankie. Stop by the house. I got a surprise for you.
Ama bölüm tek üzücü olacak. Spoiler niteliğinde değil. Zaten izleyeceğinizi bildiğim için söylüyorum.
Hey, Sonny, this war's raged for months. We...
Burada bilmiyorum, serbest takılma yapacağım. Tabii demiştim serinin ilk başında ama <clears throat> yani mekanları tam şey yapamıyoruz galiba. Hani bu bölümde girdiğimiz yere tam sonradan girebiliyoruz mu bilmiyorum. Onun için tam mekanları nasıl diyeyim ki etrafını, içerisini gösteremeyebilirim. Ama servis takımı da film analizi falan bir oyun analizi de yapacağım. Bir farklılıklar var mı? Bakacağız. Evet, burada önceki kayıttan devam ettiğim için save alıyorum. Bu direkt bir oynayış yapıyorum ben. Sonra bir şey videodan altyazı falan kesip yapıyorum. Bir de haritaya bir bakıyorum bu bölüm. Biraz durdurmayı çok belli etmişim herhalde. Haritaya onun Türkçeleştirmesiyle uğraşmak istemek değil de yani gerek yok. Akıcılığı bozmaya. Ben direkt mesela yol sağdan gidiyor ya şu an. Sola diye bir hissetmişimdir. Bakmışımdır hatta o şekilde. Artistik kimse hareketler. <laughs> Ve burası da şehir merkeziymiş.
The Corleones need your car.
Araba bilmiyorum hızlı mı değil yoksa onu beğendim. Bir de niye çok kornaya basıyorum? Çünkü şey böyle yol veriyorlar. O iyi geçmiş.
Did you see that?
<laughs> Adama giriyordum. Adamın mikrofonu. Oo, bu araba olması güzel dönüyormuş şimdi. Bakalım görev neymiş. <laughs> 1950. Bir şeyin yanına geliyordu.
Hey, Hotshot. Glad you could make it.
Peki mi adını
Christ, they're after me. Get out of here.
<laughs> takip edelim işte. Ya da baskın yedik işte.
Don't let me go! We've got her. Let's go.
Hey, asshole. We got your broad.
Kaçırdılar.
What do you want?
Ya nasıl kaçırdılar? Yani o saçma olmadı.
What you gonna do now?
Burada değil miyiz zaten? Ben kontrolleri alışamadım bir türlü. Silah almaya çalışıyorum. Adama yumruk atıyor. Ama mekanikleri de güzel. Adamı çarpmak ne?
Go ahead.
Sleeping Dogs'ta özeniyor. Ama Sleeping Dogs tabii bundan sonra yapalım.
Kill you.
Ama mouse da dönmüyor orada. Boşu boşuna hasar yiyoruz.
Your move, buddy. I'm gonna plug you.
Vurmuyordu. Çok.
You're mine.
Oto aim de açık. Bunu da kapatmayı yapmadım.
Kill you.
Yani gerek yok dedim ki. Yani yapsam da olur aslında.
Drop on me. Bastard!
<laughs>
Don't worry. I'll keep the money coming.
You know where Frankie is. Tell me. She's gonna die, and you can't save her.
Şey gibi hani sahilde filmlerde oluyor ya, öğüt veren şeyler gibi tersine oldu.
All right.
Ya burada adamı <laughs> öldürüyorum da öldürmeden şey tehdit edip şeyini almak gerekiyormuş.
She's at the old church. Say a prayer for me as you watch her die.
Ağzından. <laughs> Bak vuruyor. Burada öldürsem öldürüyorum aslında da. Bırakıyorum. Ama nasıl bırakıyorum? <laughs> Sen de çekil. Bunu da vuramıyorum. Heh, gittim.
Monk, I'm coming over. Something's happened. It's Frankie. Son of a bitch. What happened? I don't know. They just busted in and took her. Pick me up. I'm at 40th and Lexington. And hurry!
The streets used to be safe around here.
Ya tabi sene de var. Ama bilmiyorum. Şimdi remake falan da yapabilirler. Her şeyin remake'i, remastered'ı, remake ya baştan yapmak da yapabilirler.
What the fuck were you doing? They came after me.
Ne bileyim, duruyorduk, kaçtı.
She ran out, tried to get away.
Kaçırdılar.
There were too many of them. I lost her. We'll get her back, Monk. Come on. She's not part of this, for God's sake. She'll make it.
Ne kontrol bende. Şimdi bir de bizim nasıl, gerçi anlarlar çeteler de. Bizi şey yapacaklar, yoldan çıkarmayacak. Yalnız arabalar ne sağlam bak, patlıyor. Şey yanıyor ala. Sardı pat. Biz oradayken yanıyordu. Yanındaki.
Bize de direkt çarpıyorlar ya. Biz onlara hemen yoldan çıkaramıyoruz. <laughs> Fena şey oldu. Ahmet yanlış sokağa girmiş, hemen haritaya bakıp kestim. <laughs> Burası şey oldu. İronik.
Please, don't kill me.
Biz de çıkabilsek camdan güzel olurdu. Onu karakterle, yan karakterlere yapmışlar. Brooklyn.
Amerika'da bakayım herhalde. <laughs> Yani Amerika'nın şey diyeyim mi? Amerika'nın ilçesi. Ve geldi.
Come on. Go in through the crypt downstairs. Follow me. We'll go this way and try to get the jump on him. You go first. I'll cover you.
PN sesi. Frank yedi P diyor. <laughs>
My chance.
Ah, you fragile little bird, filthy Corleone whore. Where's your pretty boy now? Sweet girl, you better say some prayers because God has forgotten about you.
Bilmiyorum, hiçbirine denk getiremiyor mu bu kaç adam varsa? Derken vuruldum. Çünkü direkt geçtim araları.
Frankie? Ah, there you are. Frankie! Oh, God.
Where were you?
I got you now, honey.
Why didn't you come? Don't let go.
Geldim de.
Frankie!
Böyle olmamalıydı.
Evet arkadaşlar. 13. bölümde bu şekildeydi.
Please, just leave us alone.
İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Say goodbye.
17. bölüm bilmiyorum ne zaman gelir. <laughs> 17. bölüm.
You can
<laughs> 14. bölüm bilmiyorum ne zaman gelir.
Talia pay for this. Go!
Beğenin, yorum yapın. Arkadaşlarınıza söyleyin. Onlar da baksın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.